Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kılıçdaroğlu dil değiştirdi, Kandil pazarlığı haykırdı. Değerli izleyenler, Yedili Koalisyon'un ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun on dört Mayıs seçimlerinden önce peş peşe destek açıklamalarında bulunan P K K terör örgütünün elebaşları seçimin ikinci tura kalmasının ardından da desteklerini sürdürüyor. Kılıçdaroğlu benimsediği iki yüzlü siyaseti sandıkta fark yemesinin ardından bir kez daha gün yüzüne çıktı. İlk tur öncesi P K K'nın siyasi kanadı H D P ile masaya oturan Kandil'den gelen destek açıklamalarına ses çıkarmayan FETÖ'cülere K Y K sözü veren Kemal Kılıçdaroğlu yaşadığı hezimetin ardından Atatürk portresinin önüne geçerek çektiği bir videoyu çekti. Kılıçdaroğlu milliyetçi tabandan oy alabilmek için milliyetçi rolü kesse de gerçek yine ortaya çıktı. Terör örgütü P K K'nın yayın organında yıllardır Selahattin Erdem mahlasıyla yazı yazan terörist başı Duran Kalkan son yazısında Kılıçdaroğlu'na bir kez daha açık açık destek verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizler de kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.